Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Güncel fiyat iki dolar otuz beş sent seviyesinde, iki dolar on üç sent seviyesinde bizlerin destek noktası vardı. Dün bu destek bölgesine kadar geri çekilmeyi yaşadık. Bugün itibariyle de B T C'nin etkisiyle B T C'de yukarı yönlü ufak da olsa bir hareket var. Onun etkisiyle birlikte bu destekten tepki almış durumdayız dostlarım. Bu tepkinin gün içerisinde boyutu o olası bir şekilde iki dolar kırk beş sent seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Kırdığı takdirde e, yükseliş bir miktar daha keskinleşip üç dolar sıfır yetmiş sekiz sent seviyesine kadar olabilir arkadaşlar. E, ki dipleri yaşıyoruz şu anda. E, tabii ki hala düşüş ihtimali var. Ben on dört bin dolara kadar B T C'de bir geri çekilme bekliyorum. Ancak e, şu anki düşüşün eğer ikinci dalgası yakın zamanda bugün veya yarın içerisinde gelmezse e, alınacak tepkiyle birlikte yukarı yönlü sağlam sert bir yükseliş hareketi görülecektir. E, bu durumda ister istemez altcoin'lere yansıyacaktır. Bu yükseliş hareketinde de eğer alt Bollinger Bandı üzerine atmayı başarırsa Waves üç sıfır yetmiş sekiz ilk kırması durumunda üç dolar seksen dokuz sent seviyesi de ikinci hedef olacaktır. Aşağı yönlü hareketlerde iki dolar on üç sent önemli destektir. Altına gelebilecek bir kırılımla birlikte kapanış bir dolar seksen üç sent ve bir dolar altmış dört sent seviyelerine getirme potansiyeli taşıyor. Onun dışında dostlarım Wavescoin maliyetlenme açısından uygun ve düşük bir seviyededir. Kademeli alım yapmaya uygundur. E, tabii ki kademeli alımda e, önceden olsa diyorduk ki işte dikkatli olun, e, sermayenizin bir miktarı, yani küçük bir miktarıyla girin diye belirtiyorduk. Ancak dipleri yaşıyoruz. Yani sermayenizi artık siz e, cüzdanınızın boyutuna göre ayarlayarak pozisyona giriş yapabilirsiniz. E, onun dışında Waves için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.